Merhaba değerli takipçiler, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle bir altcoin sepeti videosu isteği var arkadaşlar büyük ölçüde. Tabii ki bunu teyit etmek amacıyla bu videonun altında yorum yaparak siz de söyleyebilirsiniz görüşlerinizi, yapayım mı yapmayayım mı vesaire. Biliyorsunuz ki bundan önceki sepet ciddi anlamda çok büyük karlar verdi. Bir hafta önce yaptık. Wing'i 5 dolardan verdik, 62 dolara vurdu. MOVR'yi verdik, %80 yaptı. Ondan sonrasında Badger'ı verdik, %100 yaptı. PYR'yi verdik, %40 %50 yaptı. XVS %70 yaptı. Çok güzel bir sepet olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de Telegram kanalı üzerimden de birçok coin verdik ve onları da video dışı vurduğumuzda söylemek isterim ve Telegram kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Bu linkleri videonun yorum kısmında bulabilirsiniz. Tıklayıp sizler de gelebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bir de arkadaşlar benim adıma dolandırıcılıklar çıkmış. Bunlara inanmayın. Ben sizlerden para hatta başka bir şey talep etmem. Özel olarak sizlere yazmam. Hiçbir şekilde iletişime geçmem. Yani çok nadirdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tek resmi adresim bir Twitter hesabım var, bir de Telegram kanalım var. Dediğim gibi arkadaşlar sepet videosunu görmek isterseniz yorum kısmında belirtin. Bir de videomuza bir like'ı çok görmeyin. Sizlerden rica ediyorum. Bence hepiniz bir like tuşuna basabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizlere şöyle bir şey söylemem lazım. Geçen hafta bu haftanın yatay geçeceğini, ufak tefek de düşüşler olacağını söylemiştim. Ve bu analizimiz tuttu. O video içinde de şimdiki hafta için yükselişlerin başlayabileceğini söylemiştim. Altında zaten doldurmuştum. En son videomuz oydu. Haftalık kapanışı analiz etmiştik. Şimdi yine haftalık kapanışı analiz edeceğiz ve ne olabileceğini öngörmeye çalışacağız. Fakat haftalık analizden ziyade arkadaşlar öncelikle sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü Bitcoin'in 48.000 dolarları, 45.000 dolarları görme gibi ihtimali var böyle 2-3 ay sonra diye düşünüyorum. Tabii ki de burada anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel özgörüşümdür. Buranın analizden ibaret olduğunu unutmayın arkadaşlar. O yüzden bilgi amaçlı dinlemek istiyorsanız dinleyebilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz arkadaşlar hareketli ortalamamız, kırmızı hareketli ortalamamız 50 günlük. Mavi ise 200 günlük, değil mi? Şimdi burada Bitcoin 20.000 dolardan çöküyor arkadaşlar. Tam bu 200 günlüğün altında yaklaşık ne kadar kalıyor biliyor musunuz? 376 gün boyunca. Şimdi arkadaşlar biz burada 200 günlüğü kırıyoruz ve 221 gün boyunca altında seyretmeye başlıyoruz. Yani 221 gündür ayı sezonunda olduğumuzu söyleyebilirim. Sonrasında arkadaşlar burada da aynı şekilde çöküyor, işte ayı sezonu yaşanıyor 336 gün boyunca vesaire. Sonrasında üstüne atıyoruz. Burası içeri alma evresi olarak geçiyor ve bir boğa sezonuna giriyoruz aslında. Ama ATH sezonu değil, boğa sezonuna giriyoruz. Ve ondan sonrasında geçiyor günler arkadaşlar. Sonrasında bir haberle birlikte yeni dip yapılıyor. Yani bir dip, iki dip, sonrasında boğa sezonuna giriyoruz. Ve buradan tekrar 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne atarak bayağıdır üstünde kalarak arkadaşlar bir boğa sezonu geçiriyoruz. Ve 69.000 65.000 dolar tepesini gördükten sonra tekrar bunun altına sarkıyoruz. Burada gördüğünüz üzere birinci altında kalışını görüyorsunuz zaten. Burada altında kalmış. Burada da altında kalmış. Yani 28.000 dolarlarda farkındaysanız. Ve sonrasında fake bir yükseliş yaşamış aslında. Yani burası tamamen içeri alış diye düşünüyorum. Eğer ki bu analizi doğru yapıyorsam şu an arkadaşlar, biz burayı yaşadık. 28.000 dolarlara çöktüğümüzde. Hani Bitcoin 20.000 dolardan 3.000 dolarlara çöktü ya. İşte 65'ten 28'e çöktüğümüzle aynı arkadaşlar. Ve burada içeri alıyor. Aynı şekilde burada da 14.000 dolara yükselerek bir içeri alış kaydediyor. Şimdi o zamanki hacim ile, o zamanki alış satış ile veyahut da o zamanki altcoin'lerin çokluğu ile şimdiki altcoin'ler bir olmadığını söyleyebilirim. Bu yüzden burada herkesi içeri almaları için tekrar bir ATH kırdırtmaları normaldi arkadaşlar. Yani ATH'ı bilerek kırdırttılar ve herkesi içeri aldılar. Şimdi asıl çöküşü yaşıyorsak, şu noktayı yaşıyorsak buradan ciddi anlamda bir boğa sezonuna girebilir miyiz? İşte bunun teyidi arkadaşlar nerede gelecek? 34.000 dolarların üstündeki günlük kapanışlarla gelecek ve eğer ki bu analiz doğru çalışacaksa buradan birinci teori olarak boğa sezonuna girip ATH kıracak Bitcoin çok sert bir biçimde veyahut da arkadaşlar buradan 200 günlüğün üstüne atacak, sonrasında 48.000 dolarları görecek ve ikinci çöküşü yaşayacak, sonrasında yükseleceğiz. Yani burayı kullanıyoruz şu an. Geçmişi kullanıyoruz. Ne olabileceğini öngörmeye çalışıyoruz. Ben kendi düşüncemi söyleyeyim arkadaşlar. Bence bu 200 günlük hareketli ortalamasının üstüne attıktan sonra Bitcoin 40.000 dolarların üstünü göreceğimizi düşünüyorum. Yani bunun 35.000 dolarlarda, 36.000 dolarlarda kalacağını düşünmüyorum. Fakat orayı görmeden önce 28.000 dolarları görüp buradan bir düşüş yaşarsa bu analiz zaten çalışmamış olur. Bu analiz diye bir şey yok. Bu yüzden bu analizi görmemiz için 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne gün kapatımının olduğunu görmemiz lazım. Bu yüzden arkadaşlar şu an fiyat 23.256 dolarlarda. Eğer ki biz kısa vadede 28.000 dolarların testini beklemek istiyorsak bizim 24.500'ün üstüne günlük kapattığımızı görmemiz lazım. Sonrasında ilk gireceğimiz yerler 26.140 dolarlar, yani tarihteki direnç bölgemiz arkadaşlar ve sonrasında 28.000 dolarları test etmeye gideceğimizi söylemek isterim. Şimdi sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burayı bence bir test gelecek buraya. Ve buraya test geldikten sonra 200 günlük hareketli ortalamamıza yaklaşmış olacağız. Bunun üstünde ciddi anlamda bir kapanım görürsek inkar etme dönemine gireceğiz. Yani kimse boğa sezonunu kabullenmeyecek. Bunun üstüne attıktan sonra biz boğa sezonuna gireceğiz.
Belki de altcoin'lerde büyük çıkış göreceğiz. Fakat bu Bitcoin dominans seviyesi ile altcoin rallisi gelecek demenin hiçbir anlamı, hiçbir mantığı olmadığını söyleyebilirim. Bu yüzden bu Bitcoin dominans seviyesi ile altcoin rallisinin gelmesi imkansızdır. Bitcoin buradan çok sert hareket yapması lazım. 40 bin dolarlara, 50 bin dolarlara Bitcoin dominansını yükseltmesi lazım. Bitcoin ile Bitcoin dominansının eşit bir şekilde yükseldiğini görmemiz lazım. Altcoin'lerin ezildiğini görmemiz lazım ve sonrasında Bitcoin bir yerde soluklanırken, yataya geçerken veyahut da ATH'ını kırdıktan sonra bir miktar düşüş kaydettikten sonra altcoin'lerde büyük kıvılcım görmemiz lazım. Bitcoin dominansı bu sefer düşerken, total 2'ye para girerken sırası gelen altcoin'in de gittiğini görmemiz lazım. Şimdi bu analizi anladığınızı umuyorum. Bu yüzden hareketli ortalamalarımı kaldırıyorum. Şimdi günlük bazda bir W sinyali var arkadaşlar RSI'de, farkındaysanız. Şurada gördüğünüz üzere yukarı, aşağı, ayağı, sonrasında yukarı. Bunun oluştuğunu görürsek buranın hacimli bir şekilde tek mumla 26.000 dolarlara kadar bu fiyatın ulaşabileceğini öngörebiliriz. Ve haftalık kapanışımıza geldiğimiz zaman bu şeklinde bir mum kapattık. Yani geri dönüş sinyali ile birlikte bir mum kapattık. Zaten bir yükseliş trendinde olduğunu görebiliyorsunuz. Haftalık bazdaki mumların gördüğünüz üzere arkadaşlar buna D'ye gidiyoruz ve MACD seviyemize geldiğimiz zaman şu an olarak bir al sinyali ve bu haftanın bir yükselişle geçebileceğini söyleyebilirim. Nasıl geçenki videomda dedim ki bu hafta yatay akümüle düşüş modunda geçebilir. Öbür hafta, yani şu anki yeni bulunduğumuz haftada yükselişlerin geldiğini görebiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar süper trendimize baktığımız zaman haftalık bazda bizim 34.000 dolarları deneyebileceğimizi söylüyor. Burası bizim haftalık bazda çok önemli bir direncimiz. Buranın da üstünde kapatırsak haftalık bazda çok önemli bir şekilde yükselişlerimizin devamı gelecektir. Tabii ki de buranın üstüne kapattı, çat diye yükseldi. Olabilir mi? Olabilir. Ama ondan önce buranın üstüne kapattı, sonrasında ufak bir silkeleme, sonra yukarı doğru hamlenin olduğunu görebiliriz. Ben olsam bu market maker'ların yerinde insanlar bu kadar korkuyorken bu piyasayı öyle bir yükseltirim ki ne zaman düzeltecek, ne zaman düzeltme gelecek, böyle yavaş yavaş sindire sindire yükseltirim. İnsanlar düzeltme bekler ama o düzeltme gelmez. Biz boğa sezonunu yaşarız. Onlar hala daha düzeltme bekler. Bakar ki altcoin'i seçtiği alacağı altcoin 2 dolardı. Olmuş 4 dolar. Sonra 5'e gidiyor, 6'ya gidiyor. 6'dan da 4'e düzeltme yapıyor. Bunların olduğunu göreceksiniz ve trenden atmalar olacak kesinlikle. O yüzden ne aldığınızı, nerede satacağınızı çok iyi bilin. Zamanlamayı çok iyi bir şekilde ayarlayın diye söylüyorum bunları. Aynı şekilde günlük bazı arkadaşlar süper trendimiz al pozisyonda. Yani burayı kesin olarak bence deneyebileceğimizi düşünüyorum kendimce. 28.334 dolarları. Fakat o dediğim soru şu. Buraya gelip buradan rediyip bir daha çökerse bu analiz işlemeyecek. Fakat 200 günlüğün üstüne atarsa, yani 33.000 dolarların üstüne ciddi anlamda çok güzel bir yükselişin geldiğini görebiliriz. Aynı şekilde tekrardan hareketli ortalamalarımı ekleyeceğim. Yine 200 günlük hareketli ortalamamı ekleyeyim. Sonrasında zaten taclandıracağım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere 200 günlüğün üstünde bir Mum kapattık. Bunu da teyit ettik. Yani bundan sonra bir yükselişin gelebileceğini söylüyor arkadaşlar. Bence biz şurayı yaşıyoruz. Gördüğünüz üzere bunun da altında bir iğne kapanımı oldu. Sonrasında yukarı dönmesini bildi yavaş bir biçimde. Burada da aynı şekilde bir yükseliş trendi oluşmuştu arkadaşlar ve buraya yataya bağlayarak sonrasında yükselişini kaydetmişti. Burada arkadaşlar bir yükseliş trendi var. Sonrasında ilerleyen zamanlarda yine 27.000 dolarlarda yatay, sonrasında tek mum olduğunu görebiliriz. Bilginiz olsun. Bu yüzden haftalık bazda bizim için kapanışlar çok önemli. Özellikle 33.000 dolarların üstündeki haftalık kapanışlar bize zaten yükselişleri getirir diye düşünüyorum. Dediğim gibi MACD seviyemiz al verdi. Gelin bir de 20-50 kesişimimize bakalım. Bakalım bu hareketli ortalamalar bize ne diyecek arkadaşlar. Burada ekleyeceğim kırmızı hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalama, 50 günlük ise mavi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi buradaki milimetrik değişi gördünüz, sonrasında çöküşü gördünüz. Bunu zaten buradan oluşabileceğini, buraya bakarak bu düşüşün gelebileceğini söylemiştik, belirtmiştik. Aynı şekilde günlük bazda geldiğimiz zaman bakın bir 20-50 kesişim var ve şu an kırmızı hareketli ortalamamız, yani 20 günlük hareketli ortalamamız bizi tuttuğunu görebiliyorsunuz. Bu yüzden bir 20-50 kesişim var. Fake düşüşünü yaşadık ve sonrasında yükselişini yaşayacağımız anlamına gelir bu. Ne diyorduk? Golden Cross olduğunda fake bir düşüş sonrasında çıkış, Dead Cross oluştuğunda ise fake bir çıkış sonrasında düşüş. Gelin bunu öbür dönemlerden bir teyidini alalım arkadaşlar. Beraber izleyelim. Bakın burada arkadaşlar 20-50 kesişimi geliyor. Gördüğünüz üzere. 20-50 geldikten sonra direkt bir fake düşüş oluyor. Görüyor musunuz mumu? 4184 dolardan bir anda 3714 dolarlara çakılıyor ve biraz ekümüle oluyor. Bakın 20 günlüğü tutuyor burada. Çok önemli bu. 20 günlüğü biraz kırıyor. Arasında gidip geliyor. Sonrasında geliyor arkadaşlar 20-50 fiyatlanmaya gidiyor. Biraz zaman geçiyor tabii ki de. Sonrasında bak 20 günlüğü tutuyor tutuyor tutuyor. Sonrasında başlıyor boğa sezon tek mi? Bunu göreceğiz işte. Gördünüz mü? Yani arkadaşlar şu anki konumda günlük bazda baktığımız zaman 21.000 676.000 dolarları kaybettiğimizi görmememiz lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha demin izlettiğimi gördünüz. Ondan sonrasında tek mum aldı. Yani arkadaşlar bu aralıkta gidecek, gelecek, gidecek, gelecek ve sonrasında tek mum ile birlikte yükseleceğiz. Yani nasıl yapacağız bunu? Yani bir model oluşturmak gerekirse şu aralığı kaybetmemesi lazım. Birinci kural. Tamam. Birinci kuralımız bu. Ve bu aralıktan yukarı doğru hareket yaptıktan sonra yavaş yavaş hareket yapıp sonrasında tek mum ile birlikte sert yükselişler kaydetmemiz lazım. Burayı zaten izlettim size. Bunu tekrar tekrar izlersiniz arkadaşlar. Bakın bir daha orayı izleyelim arkadaşlar. Geliyorum. Daha 20-50 kesişimi oluşmamış. Bak buradan çökmüşüz. 20.000 dolardan ta 3000 dolara çökmüşüz. Ve burada ekümüle moduna geçiyoruz. Aynı şu anki gibi arkadaşlar. Burada 20-50 kesişimimiz geliyor. İyi anlamanız adına izletiyorum. Bakın geçmişi izletiyorum size. Seri seri. Oluyor. Geliyor bu kesişim. Sonrasında düşüş oluyor. Fake bir düşüş oluyor. Hızlı hızlı geçiyor. Bakın gördüğünüz gibi biraz yatay gidiyor. İnce ince mumlar 20 günlüğü tutuyoruz. Sonrasında geliyor arkadaşlar, değiyor, tek mum atıyor gördüğünüz gibi.
Çok sert yükselişler geliyor. Bunları izlemeye kalktığımız zaman bunun bir de dead cross'u var. Bakın şimdi. Yavaşlattıracağım. Bu devam etsin. Devam etsin. Beraber hızlı izleyelim hızlı bir biçimde. Bakın şimdi. Geldi arkadaşlar. Burada geldi. Bu da nedir? 20-50 kesişiminin dead cross'u. Bak fake bir yükseliş geliyor Dead Cross'tan sonra. Sonrasında asıl düşüşü izliyoruz. Gördüğünüz gibi bunu görüyorsunuz. Yani neydi arkadaşlar kuralımız? Golden Cross oluştuğunda fake bir düşüş sonrasında çıkış. Dead Cross oluştuğunda fake bir çıkış sonrasında düşüş. Zıt yönlerini düşünün. Gördüğünüz gibi Dead Cross oluşuyor. Bu gördüğünüz yerde fiyat yükseliyor fake bir şekilde, sonrasında yükseliyor. Fake bir düşüşü yaşayacağız. Yaşıyor da olabiliriz. Bunu bilemiyorum. Ama 20 günlük hareketli ortalamamız bizi çok iyi bir şekilde tutuyor. Bu yüzden bir yükseliş öngörüyorum arkadaşlar. Bu yükseliş daha bitmedi. Daha başlamadı bile. Onu size söyleyeyim. Bu dediklerimi gerçekleştirdiği takdirde Bitcoin'in çok farklı fiyatlarda görebiliriz yakın zamanda, özellikle şu 2 aylık dilim içinde. Gelin bir de Dxy endeksine bakalım arkadaşlar. Günlük baza aldığım zaman bunda da bir dead cross gelecek. Bakın bunları sakın unutmayın. 20-50 kesişimi gelecek yani. Bu geldikten sonra burayı şu an direnç haline getiriyor. Bu geldikten sonra Dxy endeksinde son bir kez daha fake bir çıkış göreceğiz. Ve sonrasında düştüğünü görürken tam tamına arkadaşlar Eylül aylarında, Ekim aylarında bir yükseliş eğilimi gelecek Bitcoin ve kripto paralar tarafında, bilginiz olsun. Şu an haftalık bazda baktığımız zaman MACD'de bir sat sinyaline gidiyor ve haftalık bazda 103.928 seviyelerinin altına kırılım Dxy endeksinde bize düşüşü getirecek. Fakat şu an düşecek dememiz için daha erken. Yani düşecek dememiz için 103.887 seviyesinin altına haftalık kapattığını görmemiz lazım. Ve buradaki yükseliş trendinin kaybını olduğunu görmemiz lazım arkadaşlar. Burada ciddi anlamda bir yükseliş eğilimi var. Yani bu yükseliş trendini de 104.581 seviyesine kırıyor ve 103.805 seviyesini, yani 20 günlük hareketli ortalamasını destek haline getirecek mi getirmeyecek mi? Soru bu. Fakat ben Dxy endeksinde orta vadede bir düşüş eğilimi görüyorum ve Dxy endeksinde orta vadede düşüş eğilimi görüyorsam kripto paralarda da çıkış eğilimi gördüğümü söylemek isterim. Açık söylemek gerekirse. Aynı şekilde Bitcoin dominansına geldiğimiz zaman arkadaşlar bir 20-50 kesim var. Şu an onun fake bir düşüşünü yaşıyoruz. Bakın bu hareketli ortalamalar buralarda da işler. Ve Bitcoin dominansının da yükseleceğini öngörüyorsak Bitcoin'in de yükseleceğini öngörebiliriz. Bunların hepsi sebep sonuçtur. Hepsine birbirine bağlı hareket ettiğini görebiliriz. Bağlayabiliriz yani hepsini. Şu an Bitcoin dominansının destekli olduğunu söylemek isterim. Yani bu destek noktası milimetrik söylemem gerekirse arkadaşlar 40.91 seviyesi. Bu 40.91 seviyesinde altına salınımlar 40.07 seviyesini getirir. Fakat buraya test ettikten sonra tekrardan Bitcoin dominansının en kötü bir şekilde 46.69'lara gelmesini bekliyorum. Buraya gelirken bu Bitcoin dominansının bu sefer Bitcoin'in de onunla birlikte çıktığını görmemiz lazım. Eğer ki, bakın bu çok kötü senaryo. Eğer ki bu Bitcoin dominansının sert bir şekilde yükselirken Bitcoin'in de düştüğünü görürsek altcoin'ler %40, %50 değer kayıplarına uğrar. Çok kötü bir yerde bu Bitcoin dominans. O yüzden Bitcoin dominans dipte olduğu için Bitcoin'in yükselmesi lazım. Yükselmezse arkadaşlar, düşerse altcoin'ler çok fena bir şekilde ezilir. Çünkü çok düşük bir seviyede, bilginiz olsun. O yüzden buradan da çıkarabileceğimiz sonuç altcoin'leri bu şekilde ezmeyeceklerini düşünüyorum. Ve Bitcoin ile Bitcoin dominansının aynı şekilde hareket edip yükseldiğini gördüğümüz dünyada altcoin'lerde ufak tefek ezilmeler göreceğiz. Bunlar da takmanın gerek olmadığını düşünüyorum. Bitcoin dominansında da eğer ki bir rally istiyorsak altcoin'lerde 48 seviyelerinde aşıp 50'lere 51'lere gittiğini görmemiz lazım. Ve buralardan sonrasına düşerek 35'in de altına gittiğini görmemiz lazım. Ve bu 35'in altına gittiği dünyada Total 2'ye de para girerse, kripto para toplam piyasa değeri 3 trilyonluk ATH'ını geçerse büyük bir rally izleyeceğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar S&P 500'e. S&P 500'de kırılamayan bir direnç vardı. Orası da neresiydi arkadaşlar? Tam olarak bu bölgeydi. Gördüğünüz üzere bu bölge 4151 dolarlar arkadaşlar. Bu bölgenin üstünde bir kalıcılık görürsek, bu direncin kırıldığını görürsek Bitcoin'in de 26.000 dolarlara, 28.000 dolarlara gidebileceğini öngörebiliriz. Fakat haftalık bazda senaryo olumlu, ciddi anlamda bir alım sinyali geldi S&P 500'de, aynı şekilde Nasdaq'ta, 100'da bunlarda bir alım sinyali geldi. Dead Cross'ları fiyatlandı. Şimdi Golden Cross'a gidiyorlar. Amerikan piyasalarında da sene sonuna doğru veyahut da bu orta vadede bir rally öngörebiliriz arkadaşlar. Belki de ATH'larını da kırabilirler. Bilginiz olsun. Çünkü para basmaya devam ediyorlar. Enflasyonu düşüreceğiz diye faizleri arttırıyorlar. Fakat bir yandan da para basıp enflasyonun yukarı doğru gitmesini rol açıyorlar. Yani suyu alıyorlar bir kaptan bir kaba boşaltıyorlar, açık söylemek gerekirse. Yani şu an için Amerikan borsaları tarafında da bir alım sinyali mevcut. Bunu da es geçemeyiz, görmezden gelemeyiz. Haftalık bazda bizim çok önemli bir direncimiz var arkadaşlar. Bu direncimiz de tam olarak şu noktadan geçiyor. 4150 dolarlar. Bunun üstünde haftalık kapattığını görmemiz lazım. Bunun üstünde haftalık kapattığını görürsek ciddi anlamda Bitcoin'de de zaten 28.000 dolarlar, 30.000 dolarların geldiğini görebiliriz. S&P 500'de de haftalık bazda deneyebileceğimiz majör dirençlerden bir tanesi 4338 dolarlar arkadaşlar.
Bu nokta önemlidir. Bu noktanın üstüne gittiği zaman, haftalık mum kapattığı zaman S&P 500 sonrasında fake bir düşüş olacak. Sonrasında yukarı doğru hareket gelecek. Bu noktayı da nasıl anlatabilirim size? Diyelim buradan S&P 500 gitti. Haftalık mum kapattı. Gelir buraya test eder. 4148 dolarlara vesaire, sonrasında yukarı doğru hareket sergiler ve 4500 dolarlara gittiğini görebiliriz arkadaşlar. Yani S&P 500'de de bu nokta önemli bir direnç olarak rol oynayacaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde 100'da da bir yükseliş eğilimi var ve alım sinyali var. Bunun haftalık bazda daha güzel bir şekilde kapattığını görebiliyoruz. Fakat haftalık bazda bunun da şöyle bir direnci var. Hepsi dirençte. Bu yüzden bu hafta çok önemli. Hem Bitcoin için, hem S&P 500 için, hem 100 için bunlar direncinin üstünde haftalık kapatırsa ya da tek mum attığını görürsek ciddi anlamda büyük bir yükselişin geldiğini zaten görebiliriz arkadaşlar. Bunu zaten piyasalar diyecek bize. S&P 500'de ne yorumu yapıyorsam bunda da aynı yorum geçerli. Bunda da arkadaşlar 14.227 dolarların direnç olarak çalışacağını, buraya iğne atımlarının olabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde Nasdaq'a da baktığımız zaman Nasdaq'ta da 14.183 dolarlar direnç olarak çalışacaktır diye düşünüyorum. Bu da haftalık bazda dirençte. Hepsi haftalık bazda dirençte. Yani toplamak gerekirse piyasaların hepsi dirençte. Bir karar aşamasındayız. Bu karar alındıktan sonra yukarı mı gideceğiz, aşağı mı gideceğiz? Ben ne düşünüyorum? Ben yukarı doğru gideceğimizi düşünüyorum. Hepsinde bir alım sinyali var. Kısa vadede bir düşüşler olabilir. Fakat orta vadede yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Hiç yoktan 28.000 dolarları görebileceğimizi düşünüyorum. Ve 40.000 dolarlarında ihtimalinin çok büyük olduğunu düşündüğümü belirtmek isterim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Malınıza sahip çıkın. Bu dönemde ciddi anlamda büyük karlar edebileceğimiz zamanlar gelecek bu önümüzdeki süreçlerde. Bu yüzden sabırlı olun, sabırlı bir şekilde bekleyin. Gelin arkadaşlar MTL Coin'e bir de bakalım. MTL Coin'de haftalık bazda direncini aştığını ve bunun üstüne kapattığını gördük arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve bu direncin üstünde kapanım bize ilk etapta 1.55'leri 1.60'ları getirebilir. Ama ilk etapta deneyeceği haftalık bazdaki direnci 1.60'larda tam olarak milimetrik olarak. Ve gelin size uzun dönemli bir yatırım söyleyeyim. MTL arkadaşlar ciddi anlamda çok potansiyelli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bunu buradan baz aldığımız zaman gördüğünüz üzere bir üçgen var arkadaşlar burada. Ve bu üçgen ciddi anlamda mükemmel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim.
MTL'nin uzun vadede arkadaşlar çok güzel bir hedef var. Bu üçgenin kırılımı tam olarak 8 dolarlara işaret ediyor. Ve bu MTL'de ciddi anlamda 8 dolar potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. Fakat bu 8 dolara gelmeyecekse bile bunun 2.13'leri deneyebileceğini öngörebiliriz orta vadede. Bak bu uzun vade hedefte 8 dolar olan, orta vade hedefimiz ise yani 2 ay, 3 ay, 4 aylık bir dilim içinde 2 dolarların da üstüne gidebileceğini öngörebiliriz. Yani %54, %60 kar oranı sağlayabilir. Açık söylemek gerekirse bu coin'de daha fazlası var. Çok güzel bir formasyon oluşmuş. Bir yataylık var kaç haftadan beri. Bakın Korelilerin sevdiği, ilgilendiği coin'lerden bir tanesi. Güzel olduğunu düşündüğüm ve sizlerle paylaşmak istedim açık söylemek gerekirse. Buraya kadar dinlediysen kapsamlı bir analiz oldu. Ne olabileceğini yine söyledik, anlattık, sohbet ettik, muhabbet ettik. Buraya kadar dinlediysen bizdensin demektir. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olup videolarımıza daha çok like atarsanız daha fazla insanın görmesine vesile olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.